Görme engelli yüz kişi Mordoğan sahilinde deniz keyfi yaşadı. Konak Belediyesi görme engelliler için özel bir gezi düzenledi.
Denize girmeyen kalmasın projesiyle her gün yüzlerce kişiyi denizle buluşturan Konak Belediyesi bu kez de Çağdaş Görmeyenler Derneği üyesi yüz görme engelli vatandaşı ve ailelerini denizle buluşturdu. Mordoğan sahilinde gün boyu denize girmenin keyfini yaşayan vatandaşlardan pek çoğu bir ilki yaşadı ve yaşamlarında ilk kez denize girmenin tadını çıkardı. Derneğin avukatı görme engelli Müjgan Bilgen Özen, görme engellilere böyle bir olanak sunduğu için Konak Belediye Başkanı Tartan'a teşekkür etti. üç yaşında gözlerini kaybeden, neredeyse on yıldır denize girmeyen on beş yaşındaki Candan Ercan da mutluluğunu dile getirdi. Kızı Candan'ın denize girmekten büyük keyif aldığını belirten anne Safiye Ercan, çocuklarıyla beraber güzel bir gün geçirdiklerini vurguladı. Sabah kahvaltılarını yapıp denize giren, güneşlenen vatandaşlara daha sonra öğle yemeği ikramı yapılıyor, ardından tekrar denize giriliyor. Akşam saatlerinde ise tekrar İzmir'e dönülüyor.